Burada, burada bir burada bir skeç, bir köy oyunu oynanacak ama bunun yazarı var. Yine hocamız, benim kıymetli kardeşim, abisi kurban olsun. Zahmet edip buraya gelir mi acaba? Bize bu konunun açmazını bir versin. Canım benim, buyurun.
Eflani yöremizde yine e, sevgili Cemal abi, hakikaten e, Karadeniz'imizin özellikle sizin bölgenizin fıkraları gayet meşhur. E, bizim yöremizde böyle araştırılmadığı için bilinmiyor yaşanmışları. Biz de öyle bir fıkraydı. Fıkra derken yaşanmış bir hikayeydi. Şimdi burada oturanlar Mustana, Osman'a aynı aynı yani.
Hocam, şimdi Karadeniz derken siz de Karadenizlisiniz.
Biz zaten dedik ki ayağının teki bilinmiyordu. Daha hafif hafif çıkarmaya çalışıyoruz el birlikte.
Yani şu, ama şu var, şu bir gerçek tabii.
Hep birlikte.
Karadeniz'in burnunun büyüklüğü kibiri değil, kimliğidir efendim. O kendine kimseyi güldürmez.
Şüphesiz.
Ancak kendisini fıkra yapıp anlatması onun çağdaş karizması ve kendisini aşması demektir, değil mi hocam?
El, şüphesiz ki, şüphesiz ki. Evet.
Kurban olurum ya, buyurun.
Biz zaten halkın değerlerini aşağılayarak kazmalık yapan değil, karizmalık yapanlardan yanayız değil mi abi? Bu olayımızın kahramanları Mustana, Osman'a, Tafık'a bir de Şavgı, Şavgı amca rahmetli oldu. Ee, görev yaptığım Aday köyündendi kendisi. Allah rahmet eylesin. Onun da ruhu şad olsun. Ee, kendisi e, Pınarbaşı'na gidiyor. Orada bir kahvede dostlarıyla sohbet ederken lafı çok seven Tafık ile beraber kahvede otururken yöresel bir konuşuyorlar. Bir sene bin dokuz yüz seksen yedi herkesin köyüne elektrik gelmiş. Tafık Ağa'nın Şavgı dayı diyor ki geçen gün diyor kaymakama gittim. Oradan çıktım belediye reisinin yanına vardım. Oradan çıktım elektrik idaresine vardım. Oradan çıktım deyince Şavgı amca lafı yapıştırıyor. Doğru gaz almaya değil mi la Tafuk? Tiyatro bu. Yazdık, yetiştirdik.
Şimdi, şimdi burada iki tane isim geçti efendim. Tafuk amcayı da Şafak, yani biri Tevfik amca, biri Şefik amca.
Şevki, Şevki.
Ya işte aynı bizim Karadeniz'de mesela Şükür der, <laughs> Şükrü dayı da Şükür derler efendim. <laughs> Kısaca alkışlıyoruz efendim bu güzel yöre oyunumuzu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Buyurun.
Bu Osman'a köye de elektriğin gelmesi iyi oldu ya. Her taraf ışıldayıverdi.
Oy buyurun buyurun be. Ağlar nereye gidiyorsunuz be? İlk laf eden bir şey içeceğim ya.
Sağ ol Tevfik ağa, cıkka işimiz var. Hele sonra, hele sonra.
Ya bırakın cıkkadayı mıkkadayı be. Dünyanın işini siz mi bitireceksiniz sanki?
Dönelim belki la Osman. Adam doğru söylüyor ya. Pazar hızar olmasa birbirimizi göremiyoruz.
Varıva varıva Mustana. Tavfika da pek güzel laf eder be.
Oho, hem de ne laf. Onda laf biter mi? Şimdi bizi bir tuttu mu yarım saat salıvermez.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ağalar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Merhaba ağalar. Ee, nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz iyiyiz Tafıka. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyiz, iyiyiz bu ne şükür. Ölmeyecek kadar işte sürünüp gidiyoruz be.
Uşak devşek nasıl? Eyle mi? Eyle mi?
Eyle, eyle. İyi yala, iç yala. Ey ağalar, siz ne içiyorsunuz?
Babi horalet ve abicasını.
Bana da bir okul olur be.
O bugün pazara gelmeyecektim ama gayrı iftarladık Mustafa'na. Eski tavuğumuz, neşemiz kalmadı be.
Nerede eski tavuğumuz, nerede? Nerede eski tavuğumuz, nerede?
Aman be ağla. Ne telaş ediyorsunuz? Hepsi biter mezarda. Orada ağrısızı hiçbir şeyiniz kalmaz. Üç çocuk yatarsınız.
Eyvallah abica, sağ olasın. Ah abican ah, doğru söylüyorum ama bekara kırı boşamak kolaymış. Bekar adam karıdan da korkmazmış. Sen bana sor şu bacağımdan çektiğimi. Sabahleyin kalkıyorsun, şu bacağımda bir sancı bir sancı, o bacağımı şöyle kaldıramıyorsun. Eşikten adım atamıyorsun. Bizim koca karıda han hunu deyice ikimiz olduk kacırga. Doktora geldiydim emme ondan ta bugün bir işime bugün.
Komşular selamünaleyküm.
Oo.
Şavka dayı.
Çabuk hoş geldin, sefa geldin.
Şavkadayı hoş geldin.
La hısımla öyle hiç uğradım yok be. Nerelerdesin, ne var ne yok.
İyilik ne olsun. Şükür bugüne. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Abi sen teker misin yuvarlanıyorsun be? İbrahim. Şa Bak Şavk abicama. Abica ne içersin?
Ben bir çay içeyim.
Ee, çorba mı?
Çay içeyim ben çay.
La hevesli çay içeceksin. Çorba ne gezer kahvede?
Ee Tafıka lafın yarım kaldıydı. Deve bakalım neymiş senin mühim iş?
La sorma Mustafa abi. O el alemin köyüne elektrik bağlandı. Ta bizim köye bağlanmadı. El alemin kuyu şak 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 ya. O bizim köy daha gaz lambası yakıyor be.
İyi ya Tafık Ağa işte. Gaz yağı satan adam da parayı kazanacak. O sizin köyü onun için arıyormuşlardı.
Ha, sen de pek seversin benimle maytap geçmeyi ama. Bugün de pazara, bugün pazara onun için geldim. Motordan iner inmez doğru Vadın Belediye Reisi'nin yanına. İnanmayan sorsun, kendisi burada. Oradan çıktım doğru kaymakamın yanına. Oradan çıktım doğru elektrik idaresine. Oradan çıktım doğru.
Doğru gaz yağı almaya değil mi la Tafık Ağa?
La sen de Allah hayrını versin be. Adama iki laf ettim ya ben sen de. Allah hayrını versin. Ben gidiyorum. Burada konuşamam gayrı.
Evet, bu delikanlıları ilk önce köylerinden bir şeyler yansıttıkları için, yani özlerinden bir şeyler yansıttılar. Kendi motifleriyle konuştular. Onun için onları alkışlıyoruz efendim. Kuvvetle alkışlayalım. Çok teşekkür ederiz.